Şura çok güzel.
Çok güzel.
Çok berrak bir yer, tertemiz.
Çok güzel, çok. Aa, havuzu neredeymiş?
Havuzu Anne havuzu e, dışarıdaymış.
Hepinize, herkese merhabalar, hayırlı günler, günaydınlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Ee, Denizli yollarına mı diyeyim Özlemciğim?
Evet anneciğim, tam olarak Denizli'ye istikamet gidiyoruz. Şimdi Nazilli'deyiz. Denizli'ye doğru yol alıyoruz. iki üç günlük bir tatil yapacağız ailecek hep birlikte. Ablam da arkadaki arabada. Arabasıyla geliyor. Ee, önce Kaklık Mağarası'na gideceğiz. Daha sonra Pamukkale Travertenlerine geçiş yapacağız. Orada gezeceğiz. Ertesi günde Nikfer Kayak Merkezi'ne gidip dağın zirvesinde <laughs> üç kilometre kaymayı düşünüyoruz. Bakalım. Hayırlısı.
Ee, biz e, arkada keyfimize bakıyoruz. Yakup oğlumuz arabayı sürüyor. Yani Şahin dinleniyor. Şahin arkada şöyle keyifli maşallah.
Evet Ülker Hanım, ben artık bundan sonra işleri kızla oğlana bırakıyorum. Onlar, bundan sonra işleri onlar yürütecek. Bundan sonra böyle.
Heh.
Heh.
Şahin bak dağın tepelerine kar yağmış Nazilli'de de.
Oo. Yükseklere karlar yağmış, alçaklara buz.
Yaşa baba.
Bravo.
Helal.
<laughs> Bravo.
Vallahi helal olsun baba. Sesine yüreğine sağlık.
<laughs> Yüreğine sağlık.
Herkese merhaba.
Üç saat mi çekti yolumuz?
Anneciğim üç üç buçuk saat sürdü yolumuz. Ama değdi mi?
Evet.
Bence değdi. Şu doğa harikasına. Pamukkale'nin, e, Denizli'nin Kaklık ilçesinde Kaklık Mağarası'na geldik. Annem de ilk kez geldi, ben de ilk kez <laughs> geldim. Yakup babam da, hepimiz ilk kez göreceğiz. Ama şu anlık e, güzel görünüyor. Ferah, açık alan. Bakalım gezip deneyimlerimizi paylaşacağız sizle.
İnşallah ya.
Hava biraz serin. Kar yağmış.
Sağ tarafta havuzu varmış. Yazın açılıyor sanırım.
Bu tarafa
Ee, <laughs>
Burada da mağara.
Geliyor mu Şahin?
burası mı mağara?
Mağara burası.
Mağara burada.
Ha.
Ya öyle mi?
Gelin, çok şaşıracaksınız yani.
Çok derin.
Allah Allah.
Aa.
Su falan şurada falan.
Ama korkma. Ben önce bir korktum yani.
Aa, korktun mu?
Ha.
Nasıl korktun?
Ha.
Biz korktuk.
<laughs> Vallahi
Nasıl yani?
Niye
şey gibi,
Üstümüze geçer diye.
korkuyorsun?
labirent gibi dönüyor böyle yani.
Aa mağara.
Aa.
Ha.
Ay ben uzak durayım, içine düşerim.
Buradan giriyorsun böyle sağdan böyle döndürüp geliyor altına.
Ya acık karanlık. Acık karanlık.
Ya.
Ha.
Sevgili arkadaşlar, ön kameraya alacağım. Ee, mağarayı çekim yapacağım. Hoş geldiniz Denizli'ye diyelim o zaman.
Değerli arkadaşlar, Ülker'in Dünyası izleyicileri, gerçekten ilk başta bir şeye benzetememiştik dışarıdan bakınca ama içeri indikten sonra gerçekten gelmenize değecek yani, onu söyleyeyim yani.
He. Semt olarak neresi burası girdiğimiz yer?
Kaklık.
Horoz Belediyesi.
Hı?
Kaklık.
Kaklık e, Horoz mu?
Honoz, bak
Honoz.
Hono, hon, Honaz.
Hono, Honoz Belediyesi.
Honoz Belediyesi'ne ait. Denizli Honoz.
Hono.
Denizli'nin Honoz Belediyesi'ne aitmiş Kaklık denilen bir bölge burası yani.
Belde.
He, tamam.
He.
Sevgili arkadaşlar, mağara ziyaretleri açılış sabah saat on, kapanış akşam yedi on dokuz, yani bu saatler arasında mağarayı ziyaret edebiliyorsunuz. Ama bir şanssızlığımız var. Yüzme havuzu kapalı. Yüzme havuzu şu anda dolu değil. Ne yazık ki sıcak suya giremeyeceğiz. Sadece mağarayı gezmiş olacağız yani. Biz aslında hazırlıklı gelmiştik.
Ya.
Sıcak suda yüzelim diye ama ne yazık ki havuz boş yani.
Abo.
Belki
Buradaki havuz boş ama travertenlerin oradaki antik havuz her daim açık.
Evet.
mayolarımızı orada kullanacağız.
<laughs>
Evet
<laughs>
Aynen.
inşallah yani. Hadi bakalım.
Açın bakalım şimdi girelim.
Şöyle açalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Ülker Hanım korkmazsın değil mi?
Hadi bismillah.
Korkarım.
Biraz karanlık yani.
Şimdi ben merak ettim. Çok mu karanlık?
Ya, ya ışık var da böyle korkunç geldi bana ilk etapta yani.
Hı. E şöyle sıcak sular akıyor. Şuradan kaynıyor.
Evet.
Şöyle bir çekelim.
Ya.
Sen de çekersin.
Dikkat et ayağına yalnız.
Aa, şöyle bir yer var. Şuradan sıcak sular geliyor.
Evet. Gel. Geldik sonunda.
Babam geldik.
Geldik.
Kaklık Mağarası'ndayız.
Evet.
Şimdi mağarayı ziyaret edeceğiz. Denizli'nin Honaz ilçesi Kaklık beldesinde Kaklık Mağarası'nı ziyarete geldik.
Aşağı doğru inince arkadaşlar suyun buharı. He, bu yeşillikler de varmış.
Annem dikkat edin ıslak.
Islak başına yağmur da düşüyor Ülker Hanım.
Öyle mi?
He. Kayma, dikkat et kızım.
Ha. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kokuyor ama değil mi?
Çok kokuyor ama. Niye kokuyor bu kadar bu? Şöyle merdivenler dönemeç dönemeç.
Dur dur aman kıllandı iyi dur. Sen tutarak git. Tamam mı?
Balkonlar var.
Ayağın kayıyor.
Şöyle merdivenler var arkadaşlar.
Biraz dumanlı bana. Bırak elini bırakma ama.
Aa, ka- kayalar başımıza göçecek gibi gibi gibi. Şuna bak, kafamız değecek.
Korkuyor ülke. Ben başımıza bir sen mi dedim?
Çok korkunç. Aslında benim işim değil. Korku tüneli gibi mağara. Şöyle yukarıdan su iniyor. Şu şekil şöyle geliyor arkadaşlar. Heh. Oo. Ilık mağaranın içi. Ee, sıcak su aktığı için ılık. Lakin hakikaten korkunç. Korkunç. Şöyle yeşillikler var. Şöyle yukarıdan sular damlıyor.
Evet.
Yosun tutmuş. Şöyle yosunlar sallanmış. Oradan sular damlıyor.
Siz o taraftan dolaşın, ben bu taraftan dolaşayım.
Tamam.
Babam orası çok karanlık ama ya.
Tek gitme babam, hep birlikte gidelim.
Nasıl olur? Çok karanlık.
Hep bir gidelim Şahin, gel, korkarız. Gel.
Evet.
Korkarız. Şöyle sular akıyor.
Kerem sen korkarsın. Elini alalım.
Korkarım ben.
Geçelim mi buraya? Korkar mısın?
Geçme geçme, öyle korkmam. Nasıl olsa korkulukla çevirmişler.
Evet.
Şurayı görüyor musun, şu doğa harikasını? Şuna bak.
Yeşillenmiş değil mi?
He, yosun tutmuş.
Hakikaten korkunç yani.
Şuradan sular şiril şiril akıyor. Şöyle Allah'ımın işi işte ama şurası mağaranın çatlamış korkunç ya.
Burada yumuşak bir şey yok.
Aa, havuz kapalıymış ya. Neden ama? Neden böyle yapmışlar ya? Çocukların hevesi kalacak. Kıyamam kuzularıma.
Annem ayağına dikkat et, su olmasın bak.
Ha ha, dikkat ediyorsun çocuğum, dikkat ediyorsun öyle. Sular yerlerde. Hı. Yok yok.
Açık alanı fresh yapıyor. Yok, dikkatli olalım.
Ha, şöyle akıyor. Şuralara girmek yasaktır. Allah'ımın işine bak ya. Allah'ımın işine bak ya Rabbi. Şöyle kaya kaplı altı mağara.
Efendim anneciğim, görebiliyor musun?
Ben ilk defa görüyorum.
Baksana şurada ya şey gibi gel.
Hmm.
Karşılamaya gidiyor.
Ha, tamam anneciğim.
Buraya
Tamam hadi.
Baba, arabanın anahtarını verir misin? Ayran alayım.
Yakup'a verdim.
Şuralar şıkır şıkır su. Hmm.
Evet,
Oo. Kayalar düşer mi diye korkunç.
Ben de çok endişe ettim. Baksana.
Bak sular da damlıyor.
Çok tehlikeli yani.
Çok tehlikeli aslında. Hemen çabuk çıkalım mı Şahin ya?
Evet.
Çabuk çekelim çıkalım. Hı.
Tamam, hadi bakalım. <laughs>
Çekimimizi yapalım çıkalım.
Evet. Sadece terapi, su sesi dinleyeceksin yani. <laughs>
Evet, su sesi dinleyeceksin. Orada da birileri var.
Evet.
Hı.
Buradan baksana su akıyor içeride bak.
Akıyor akıyor.
Dikkatli ol.
Kaya parçaları yarılmış kopabilir de insan korkuyor. Allah'ım koru ya Rabbim. Aha.
Kamera benim elime aldı yani.
Ee, şurada su iniyor. Ne oldu Şahin?
Kamera kendi önüne aldı bana dikkat ediyor.
Hey.
Kendi kendine öne aldı kamera.
Öne mi aldı? Alabilir.
Oo.
Şura çok pırıl pırıl.
Arkadaşlar nasıl su akıyor tepemizden ben göremiyorum.
Heh, şu sula.
Sarı sarı. Berraklığı görüyor musun?
Görüyorum. Hı hı.
Ee,
Görüyorum Berat da. Islandık yalnız. Hmm, Kaklık mağarası.
tepemize su akıyor. <laughs>
Evet.
Şuralar şöyle.
Hmm, şuradan şurası doğaya bak.
Ne?
Sular nasıl güzel şey oluşturmuş.
Aynı Pamukkale şeyi gibi yapmış yani.
Evet, Pamukkale şeysi gibi. Evet.
Evet.
Bunları görüyor musun?
Hmm, görüyorum görüyorum. Onları bunları özel yapmışlar.
Bunları özel yapmışlar. Yani Pamukkale'ye göre yapmışlar.
Ha, ben ilgimi çeken tavan. Oh, şurada.
Evet.
Otlar yeşermiş.
Tuz mağarası yani tarafı.
Hmm, tuz mağarası gibi.
Evet.
Şahin burada internet çekiyor mu?
Hey.
İnternet çekiyor mu burada? Ha, çekmez.
Tabii yeri.
Çekiyor mu diye sordum.
Dur bakalım nereden gidelim.
Şuna da şöyle mağaranın koy gibi gidiyor arkadaşlar. Ama iki tarafa hani düşeceğim diye bir sıkıntı yok. Böyle e, şeyler, korkuluklar yapmışlar iki taraflı.
Hiç çekmiyor.
Ha, tamam, çekmez burada. Sıcacık mağaranın içi ama bu sıcaklık buharlı bir sıcaklık. Böyle buhar sıcağı var yani. İnsan nefesini de açıyor.
He?
İnsan nefesini de açıyor. Şöyle ışıklandırmışlar zaten.
Öyle.
Su sesi, huzur sesi diyoruz. Sizlere de dinletiyoruz.
Buraya baksana. Yere değecek, yarım metre yapmış ama değecek.
Evet, şimdi şöyle şurası mağaranın yüksek. Sular damladığı için kamerayı öteberi kaçırıyoruz arkadaşlar. Şöyle yüksek. Ee, şöyle şöyle şuraya tam yere değecek gibi. Bakın.
Korkunç, korkunç.
Yani değecek gibi yani. Böyle. Allah Allah. Rabbimin işi. Allah'ımın işi. Yani böyle burayı bu şekilde yapan, nakşeden Allah'ıma sonsuz şükürler olsun.
Kaya yukarıdan aşağı sanki kopmuş da yere değecek gibi böyle. Diğer tarafları yüksek.
Ha. Şurası çok ilginç geldi. Şurada sanki iki dağ birleşmiş gibi yer var. Şöyle. Aha. Allah. Bak şu kaya parçaları sanki kopacık. İşte işte. Aha. Aa, korkunç gerçekten. Şurası da değdi değecek. Değdi değecek. Hemen çıkmam lazım arkadaşlar. Hemen çıkmam lazım. Gerçekten korkmaya başladım. Sanki kayalar kopacak, üstümüze güt diye inecek.
Hı. Burasından bahsediyorum değil mi Şahin?
Ha canım.
Şurasından bahsediyorsun. Değdi değecek.
Evet, burası çok değişik. Buradan da su akıyormuş ama şu an akmıyor.
Çok değişik. Hmm, nereden akıyormuş?
Bak burada iz yapmış yani, nasıl olmuşsa.
Hmm, su işte.
Evet. Görüyor musun? Sanki kaya yeri değişik, havada asılı kalmış gibi bak.
Hmm. Evet.
Allah Allah.
Aa. Çok güzel de ben korkuyorum, hızlı bir şekilde çıkıyorum.
Yok korkma korkma, bir şey olmaz yani. Bu kadar bir şey değil.
Ee, kayalar kopacak gibi de.
Ben şu korkuyorum, bu kadar var. İnsan ürperiyor yani. Hani yalnız olsa.
Havuz neredeydi Şahin?
Evet.
Havuz.
Tamam mı?
Ha.
İleride.
Ha, daha gelmedik yüzülecek havuza. Şuralarda aslında havuz sanırım. Şöyle.
Kesin biliyor.
Sevgili arkadaşlar, belki şu andaki çekimimizden bir şey anlaşılmıyordur. Ee, hem çok e, böyle buhar var. Buhar çok, sıcak su buharı. Hem de ses var. Biraz da böyle buhardan dolayı karanlık çıkıyor görüntü. Ama buraya gelip gezdiğinizde inanın e, göreceksiniz. Çok harika. Şöyle e, üzeri dağ, altı böyle bir mağara olmasına yani düşüneceksiniz. Düşünüp gidecekseniz, düşünüp gidecekseniz gerçekten arkadaşlar. Ama biraz da korkuluyor tabii. Yosunlar tutmuş yeşil yeşil. Hı. Şimdi ne yapacağım? Şu suyun sesini güzelce çekeceğim. Sevgili arkadaşlar, şu anda güneşi gördük. Ve size şöyle akan suyun sesini ve kendisini görsel olarak göstereyim dedim.
Yavaş yavaş arkadaşlar mağaradan çıkıyoruz. Çocuklar şuradan da akıyor. Şöyle şiril şiril güzel de su. Şurası çok güzel. Pırıl pırıl ve hemen şuralarında yeşillikler, benlik. Şura çok güzel.
Çok güzel.
Çok berrak bir yer gerçekten.
Çok güzel, çok. Aa, havuzu neredeymiş?
Annem havuzu e, dışarıdaymış.
Havuzu
Dışarıda mıymış?
kapalı ama şu an su yok.
Ha, dolu değil.
Havuz başında biz şimdi kahvaltı yapacağız.
Ha, tamam, yapalım.
Abone geldi mi?
Geldi.
Geldiler babam. Denk gelmediniz mi?
Yok.
Hı.
Öbür tarafa mı dolaştı onlar?
Büyük ihtimal.
Herhalde babam.
Aa.
<laughs> Böyle bakalım mı? Bu tarafa baktınız mı baba?
Hadi bakın.
O taraf dolaşıyor.
Baktık çok güzel. Dolaşıyoruz biz gari. Oradan çıkış mı var artık?
Ha, bizim
Oradan çıkış var.
Heh, tamam.
böyle çıkış.
İyi bakalım hadi.
Bakacak mısın?
Kızım gez. Gelmiş gene gez annem.
Aynen öyle.
Gel. Tam bir doğa harikası. Çok güzel. Şuradan yerden kaynıyor su sanki.
Şuranın şunun güzelliğine bak.
Çok güzel.
Şu güzelliğe bak. Allah Allah, çok güzel, çok güzel. Mağaranın başlangıcı. Şurada bir doğa harikası var. Şöyle. Ağacın kökü kopmuş, orada asılı kalmış ve mağaraya dışarı çıktığımızda şöyle güzelliklerle karşılaşıyoruz. Şurada sarı sarı açmış çiçek var. Burada da ee, kızılcık var. Meyveleri çok yoğun. İşte böyle mağarayı da gezmiş olduk. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Mağarayı gezmiş olduk sevgili arkadaşlar. Mağara çok güzel, doğa harikası. Şöyle sular buhar buhar. Ee, güzel güzel olmasına da yoğun ağır bir koku var. Çok yoğun bir koku var. Ee, hızlıca gezdik çıktık. Görüşürüz, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle size de mağara görüntülerinden sunduk. Sevgiyle kalın. Videomu beğeni atmayı unutmayın.
Öyle yok, doğru.
Herkes benim için açık havada kahvaltı yapıyor. Ben lokantada yiyemediğim için çocuklar da benimle bir böyle yollukları yemek zorunda kalıyor.
Evet. Değil mi?
<laughs> Evet, Şahin de geliyor. Sıcak suların buharı. Oo, maşallah. Koyun sürüleri geldi. Değişik yörelerden, değişik memleketlerden koyun sürüleri. Ay maşallah. Koyunun memesine.
Kıyamam. Bir tane kara koyun arkada kaldı. Yürüyemiyor, hamile.
Denizli'nin Honaz ilçesine bağlı Kaklık beldesinde geziniyoruz şu anda. Böyle doğa harikası.
Sosyal tesislerde kahvaltımızı yaptık.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Evet, sosyal tesislerde kahvaltımızı yaptık.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Şimdi travertenlere doğru, Pamukkale'ye doğru yol alacağız.
Denizli'den hepinize selam olsun. Allah'a emanet olun.
<laughs> Evet arkadaşlar, işte öyle.
Başka başka videolarda görüşürüz. Videoya beğeni atın.